Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 1926 yılında Tarsus'ta dünyaya gelen ve 58 yıllık yaşam hayatına birçok eser bırakan Ümit Yaşar Oğuzcan'dan Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiiri seslendireceğim. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarlarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasında dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl. Görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.